Yasin Kol iyi maç yönetti mi dedik. Evet diyen var. Erkan Saplar demiş ki evet diyen kim? Bak Erkan Beşiktaşlı bir de ha. Diyor ki evet diyen kim?
Fener'de kim olacak zaten? Bilmiyorum, federasyon başkanı mı geldi acaba, evet dedi. MHK başkanı da olabilir belki. Onlardan başka bu hakemi beğenen yok çünkü.
Ya arkadaşlar Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun ya.
Böyle oluyor.
Böyle bir yönetim şekli mi olur ya? Ya bu hakem niye sürekli derbilerde var? Bu hakem niye sürekli büyük takımların kritik maçlarını bu adam yönetiyor? İngilizce bilmez, FIFA kokartı yok, doğru karar veremez.
Memleket o yüzden.
Kafasından kural uyduruyor. Ya maçın durdurulup oyuncu değişikliği veriyorsun Beşiktaş'a. Galatasaray oyuncu değiştirecek. O zaman durdur. Tamam biz değiştirmiyoruz, oyun durdu. Oyunu başlat sonra durdur, ondan sonra değiştireceğiz. Ben böyle saçma bir şey görmedim ya.
Memleket sevdası böyle bir şey.
Ben hayatımda bu kadar saçma, skandal bir olay görmedim Tayfun.
Ya bir de sene sonunda ondan sonra yapı diyorlar, şike diyorlar. Yok federasyonu ele geçirmişsiniz. Ya biz bu hakemle mi ele geçirmişiz federasyonu ele?
Ya ben anlamadım ya. Vallahi billahi ben anlamadım ya.
Abi ben anlamadım.
Ben hayatımda bu kadar saçma, bu kadar aptalca bir maç yönetimi görmedim. Görmem herhalde. Vallahi görmem ya. Gerçekten görmem ya.